Her şey bir tarafa, tabii playoff'un heyecanı, havası bir başka oluyor. Yani şimdiden saatler kala, bir gün kala bu heyecanı yaşamaya başladık. Çok doğru bir şey söylemiş. Yani şu anda sezonun en başarılı takımı. Bir oldular. Bir maçla da geçtiler San Antonio'yu ama playoff'ta yine de işler başka olacak.
San Antonio.
Yani şimdi isterseniz Chicago Indiana turuyla başlayalım. En güzel günler <laughs> bu önümüzdeki hafta olacak onlar için, gözüken o. Ama önlerinde gerçekten çok çok zorlu bir yol var. Kaan, senden başlayalım. Chicago, Indiana seride neler yaşanabilir? Geride kalan sezonu da değerlendirerek bu seriye neler söyleyeceksin? Gerçi Chicago'nun başarısından, koçtan bahsettik ama biraz da işin saha içine ve Indiana'ya geçelim. Aslında Indiana da bu sezon övgüyü hak eden takımlardan biri. Her ne kadar inişli çıkışlı bir sezon geçirseler de farklı bir basketbol oynadılar. Vogel onlara farklı bir hava getirdi. Yani Philadelphia ile beraber şu 16 takım içerisinde bence hani orada olma başarısı oranı göreceli olarak konuşuyorum. En iyi takımlardan biri. Senle başlayalım bu eşleşmeye.
Ya bir kere her şeyden önce şeyi söyleyelim. Gene Doğu Batı arasındaki denge biraz kuruldu desek de özellikle Batı'nın alt sıralarındaki takımların Doğu'nun alt sıralarındakilerine oranla çok daha iyi olduğunu söylemek lazım. Bu sezon en yazık olan takım Houston Rockets. Yani mesela
<laughs> Sen ne giydin altına? <laughs>
Ben mi bir şey giymedim?
hayır yani
Hayır, ben Utah giydim, o Houston.
ligin en zor grubundalar. Güneybatı grubunda.
Kesin.
Yani o takımlarla dörder maç yapıyorlar. Hem de Batı'dalar. İşte Batı'daki rakipleriyle de daha fazla maç yapıyorlar. Buna rağmen hani New York'tan daha fazla galibiyet. Atlanta tarafında 1,5 maç, iki maç galibiyet farkı var. Yani o yüzden yazık oldu üstüne. Phoenix'e keza.
Ya onun en büyük örneği New Orleans'ın doğudan batıya geçişi değil miydi? O zaman konuşmuştuk yani. Hani doğudaki gruptan en zorlu gruba düştü onlar da yani.
Yani Phoenix'e de üstüne de biraz yazık oldu. Indiana da bu sayede aslında çok hak etmese de girdi. Yani bence şu anda playoff'un en zayıf takımı Indiana. Bu eşleşmeye bakarsak şimdi Chicago en formda takım, en iyi durumda takım, en aç takım. Aç olmak önemli bir şeydir olarak geliyor ama onlarla ilgili bir şimdi playoff geneliyle ilgili de şunu söylemek lazım. Yani bütün serilerle ilgili. Playoff'ta ne değişiyor dersek normal sezonda bir kere zaten temponun daha düştüğünü, oyunun daha sertleştiğini, herkesin daha odaklandığını, tam güçle, tam konsantrasyonla oynadığını zaten biliyoruz. Onlar bilinen şeyler. Fakat 3 tane önemli değişim oluyor. Bir, Böyle ard arda farklı takımlarla oynanmadığı için çok daha rakiplere odaklı maçlar çıkıyor. Yani seriler oynanırken o rakibe özel olarak hazırlanıp çıkıyor takımlar. Ve seri ilerledikçe alışkanlıklar artıyor. Mesela Roy Hibbert'ı savunuyor Joakim Noah. 2 maç, 3 maç savunduktan sonra fark ediyor ki sola hiç dönmüyor Roy Hibbert. Hani söylemiş koçlar ama maç içinde de alışıyor. Hep sağını kapatmaya başlıyor. Bir süre sonra onlar zorlaşıyor. O yüzden ön hazırlık yapıp rakiplerin zaaflarını öne çıkaran ve kendi güçlü yanlarını ön plana çıkıp kendi zaaflarını saklayan sistemler takım halinde, strateji halinde ortaya konuyor. Normal sezonda pek görmediğimiz şekilde. İkinci olarak buna bağımlı olarak normal sezonun performansının üstüne çıkan ve normal sezon performansının altına inen oyuncular var. Çıta yükseldiği zaman bazı oyuncular patır patır dökülmeye başlıyor. Yani mesela atıyorum 20 sayılı oynayan bir oyuncu vardır. Olaylar %20 zorlaşmıştır. Yüzdesi işte sayı miktar 16'ya düşmez. 8'e falan iniyor bazıları. Ha, playoff atmosferini, playoff sertliğini hiç kaldıramıyorlar. Bazı oyuncular ise bütün bu işte ön hazırlıktan, stratejiden, maç için seriler ilerledikçe rakiplerin birbirini iyice kitlemesinden dolayı işte orada bireysellik, yani takım yapısı içinde bireysellik öne çıkıyor ve bu kilidi açıyorlar. Böyle oyuncuları kimin var, kimin yok? Buna bakmak lazım. Üçüncü olarak da yani bütün bu denklemin içinde eşleşmeler çok önemli. Bazı takımlar bazı takımlara çok ters gelebiliyor. Mesela en iyi hücumcularınız sizin 4 ve 5 numaranız diyelim. Rakip de mesela Oklahoma City ile oynadınız bir anda. Rakibin tamamen savunmasının en güçlü olduğu yere denk geliyor. Ve sizin savunmanızın en güçlü, zayıf olduğu yer dış oyuncular mesela diyelim. Aynı yani benzer bir örnekten. Ve rakibin en güçlü olduğu alan o. Böylece sizin en zayıf olduğunuz yer rakibin en güçlü olduğu yer oluyor. Sizin en güçlü olduğunuz yer rakibin de en güçlü olduğu yere denk geliyor. Bu biraz yani savunma anlamında, hücum anlamında oluyor. Bu tip eşleşmeler çok önemli. Kimin kimle oynadığı.
Zaten Batı'da son sıralardaki son günlerde yaşanan rakip seçme yarışı bunu senin de dediğin gibi ortaya koydu. Peki bu eşleşmenin özelinde şimdi sen neler söyleyeceksin?
Şöyle söyleyeyim, Chicago ile ilgili bir tane soru işareti var. O da tecrübe eksikliğinden kaynaklı ve onun bir sonucu olarak favori olma baskısı altında nasıl oynayacaklar? Çünkü artık kaybedecek bir şeyleri var. Şu ana kadar kaybedecek çok fazla bir şeyleri yoktu. Ve kaybedecek bir şey olarak oynamak, favori olarak oynamak çok kolay bir şey değildir. Yani normal sezonda işte 87-83 öndeyken 2 dakika kala rahat rahat oynarsın. Şimdi bir basket yersek ne olacak stresi başlar. Şimdi oralarda başka bir psikoloji devreye giriyor. İlk kez buraları yaşıyorsanız o önemli bir sırat köprüsü. Chicago'nun bence en büyük şansı yolunun çok açık olması.
İlk turda neredeyse bay geçecekler. Çünkü yani Indiana onları hiç zorlayabilecek durumda değil. Çünkü Indiana'nın Frank Vogel döneminde özellikle sonrası hani hakikaten bizim de çok takdir ettiğimiz bir şey yapıyor ama ne yapıyor Indiana? Indiana'nın gücü ne? Indiana'yı verimli kılan ne? Indiana mücadele ediyor çok fazla. Mücadelenin kralı var karşısında ya. Ya bu sezon NBA'de daha iyi mücadele, daha yüksek mücadele eden takım var mı Allah aşkına?
Zaten sorun nasıl sayı atacaklar Chicago'ya?
Hani şöyle tek bireysel sayı güçleri var. Danny Granger, Luol Deng gibi ligin en iyi dış savunmacılarından birinin kelepçesi altında olacak.
Belki de o pozisyonun en iyisi.
Darren Collis'in onlara çok önemli bir fark yarattı çabuk ayaklarıyla. Çabuk ayakların şahı, şahbazı var yani orada. Yani zirvesi var. O yüzden Indiana zaten ligin birincisiyle oynamak gibi bir handikap yaşarken üstüne üstlük bir de Indiana'nın güçlü olduğu her yer Chicago'nun tam istediği yerler. Tam Chicago'nun rahatlıkla karşılayabileceği yerler. O yüzden bütün güçleri, iyi yanları Chicago'nun, Indiana'nın Chicago tarafından eritilecek gidecek. Yani 80 sayıyı bulamayacaktır çoğu. Yani ortalaması 80 sayının altında kalabilir Indiana'nın bu seride. Yani gerçekten çok zor işleri. Chicago için iyi bir başlangıç. Çünkü hani rahatlamaları ve ona alışmaları gerek. Yalnız Chicago için olabilecek en iyi şey bu seride bir maç kaybetmek olur. Kaybetmeyi görmeleri lazım. Çünkü geçtiğimiz 2 yıl hatırlayacaksın. Önce Cleveland 4-0 4-0 geçip finalde Orlando'ya. Geçen sene de Orlando 4-0 4-0 geçip Boston'a yenmişti. Yani öyle kolay geçip daha sonra sert kayaya çarptığınız zaman zaten buna alışık olmayan bir takım için çok zorlayabilir psikolojik olarak Chicago'yu. Olabilecek en iyi şey maç kaybetmeleridir bu seride.
Bir anda kaybetmek diyorsun.
Aynen.
Peki Murat,
Ama tahminimi de söyleyeyim sana 4-0 biter.
ama 4-0 biter. Murat Murathanoglu, sen neler söyleyeceksin?
Şöyle yakın bile geçmez maçlar ya.
Gerçekten hani Indiana zaten kafalarda da biraz önce söylemeye çalıştım. Hani buraya gelmek bir başarı, hani hadi bir maç kazanırsak diye bakıyor.
Geldik diye mutlu olabilirler yani.
Evet, yani bazen öyle olur çünkü.
Ve bir de tam gaz gittikleri için yıprandılar da.
Valla bu eşleşmede en güzel şey Indiana uzunlarına baktığımız zaman yani ben Kaan'a katılıyorum. Bulls'un 4-0 4-0 gitmesi onlar için büyük dezavantaj olur ama o herhalde o mağlubiyeti ikinci tura saklayacaklar. Hayır, çünkü zaten yani aç bir aslanla yavru bir gazelin buluşması gibi bir şeydi. Bir de Danny Granger Boston yerine Chicago'yu tercih ederiz diye biraz benzin döktü ateşin üzerine.
Diye eyvah bu
Sen görürsün şimdi.
kırmızıyı gösterdi bu ağlara.
Yani niye onu dedi hiç anlamadım. Belki tatil planları yaptı, <laughs> erken bitirmek istiyor.
Biletleri aldı.
Ama yani maç kazanması hakikaten mümkün değil. Çünkü mücadele, Kaan'ın dediği gibi mücadele ederek buraya geldiler. Ama Ömer Aşık'ı çok görebiliriz bu seride.
Yalnız dakikaları biraz azaldı mı, bana mı öyle geldi son 1-2 hafta?
Ömer'in hayır, azaldı ama eşleşme olarak bu iyi uzunlara sahip Ömer
Evet.
Aynen.
açısından.
Aynen.
En az 1-2 maçta da kopma olur diye düşünüyorum en az.
Yani bir 15-20 dakika playoff maçı oynamış olacak. Eşleşmede de onu çok fazla zorlamayacak uzunları var. Tabii yani Derrick Rose'la Collins'ın eşleşmesi, yani Collins'ın bu takımın en önemli iki oyuncusundan biri. Ama onun özelliklerinin hepsi Derrick Rose'da var. Derrick Rose onun karşısında Amerikan futbol oyuncusu gibi duruyor.
Fazlası var.
Yani pozisyonuna göre belki de point guard'tan tabii rakibi en çok yıpratan oyuncu.
En güçlülerden mi?
Yani ben Indiana'nın maç kazanacağını zannetmiyorum. Chicago'nun da ancak işte hafife alırsa belki bir kaza olur diye düşünüyorum ama hafife alacağını da Danny Granger halletti. Yani ben de 4-0 diyorum.
Bu arada tabii az önce Semih için yaptığınız yoruma ek olarak yani işte çok iyi bir eğitim sahnesi burası. Yani bu fırsat henüz çaylak sezonunda bir oyuncu için harika bir fırsat. Ömer için büyük şans. Yani iddialı bir takımda playoff atmosferini daha ilk sezondan yaşamak onun oyunu için, sadece bu sezon için değil yani gelecek yıllar için çok çok önemli.
Kariyeri için.
Kariyeri için.
Son olarak şunu söyleyeyim. Küçük bir ihtimal, daha doğrusu tam belirli değil ama yılın çaylaklar karmasında yılın en iyi ikinci çaylak beşinde, ikinci beşinde olma ihtimali var Ömer Aşık'ın. Yani şu anki genel görüntü o sınırlarda olduğu yönünde en iyi ikinci çaylak beşinde seçilebilir Ömer Aşık.
Ben de 4-0 diyeyim. O zaman Doğu'da Miami-Philadelphia eşleşmesine geçelim. Murat Murathanoglu, neler söyleyeceksin bu eşleşme için ve iki takımın sezonu için?
Ya sezon zaten yani Miami'de beklentiler o kadar büyüktü ki Miami'nin sezonunu çok başarılı bulmayanlar var ama bence gayet normaldi. Biz sezonun ilk programında bu üç oyuncunun birbirine alışmasının en az bir ay, 1,5 ay süreceğini söylemiştik.
Söyle yaşayalım.
Zaten o ilk 17 maçı falan çıkardığın zaman %75 galibiyet yüzdesi var Miami'nin. Süper yani. Philadelphia için çok büyük şanssızlık bu eşleşme. Çünkü Philadelphia hakikaten çok atletik oyunculara sahip ve Doug Collins tempoyu seviyor. Ama öbür tarafta belki de tempolu oyunu pozisyonlarına göre oynayan en iyi oyuncular var. Yani Heatles'ı sayıyorum. Yani 4 numarada Chris Bosh, Elton Brand'e göre çok daha hızlı, çok daha çabuk. LeBron'la zaten Dwyane Wade açık sahada muhteşem. O açıdan Philadelphia için çok şanssız bir eşleşme. Miami'nin hala ispat etmesi gereken şeyler olduğuna da inanıyorum. Ve hafife almayacaklarını düşünüyorum. Çünkü Philadelphia sezonu iyi bitirmedi. Yani son 6 maçta, daha doğrusu şöyle, Lou Williams sakatlandıktan sonra O bench gücünü önemli derecede kaybetti. Çünkü şimdi mesela Dwyane Wade
Elton Brand eli kırık kırık oynadı.
bir şey olarak hala öyle zaten.
Hani eklemek için söyledim, pardon.
Zaten sağlıklı da değil Philadelphia. Yani Lou Williams'ın ilk maçta oynaması bekleniyor ama ne kadar şey yapacak.
6,5-7 kişilik bir rotasyonla geldiler.
Dwyane Wade bu sezon bütün NBA'de en iyi yüzdeleri, en yüksek sayı ortalamasını Philadelphia'ya karşı tutmuş. Çünkü Iguodala genelde LeBron James'i tutuyor. Onun karşısında Jodie Meeks kalıyor. Şimdi Lou Williams'la şöyle bir şey yapabiliyorlar. Lou Williams'la Jrue Holiday'i yan yana oynatıyorlar.
Combo oynadı.
Ve Holiday o zaman 2 numarayı savunuyor. Yani o biraz daha onların savunma direncini arttırıyor. Ama Lou Williams sakat. Kaan'ın da dediği gibi Elton Brand zaten bir süredir şey oynamıyor. Yani %100 sağlıklı oynamıyor. Ve tek üstünlüğü Philadelphia'nın bench'i. Yani hakikaten üçüncü en etkili bench'ine sahipti bu sezon NBA'in. Orada da görev bölümünü çok çok iyi yaptı. Sorumluluk verdi Lou Williams, Thaddeus Young. Ama playoff'larda özellikle de süper.
Young süper bir sezon geçiriyor.
Özellikle ilk turda yani eğer maçlar çok fark yoksa antrenörler rotasyonları kısaltır. Yani burada yapılacak tek şey mümkün olduğu kadar LeBron James'in ve Dwyane Wade'in savunmada zorlanmasını sağlamak. Ama bence yeterli olmayacaktır. Ha belki bir maç alabilirler. Yani iki alırlarsa benim için çok büyük sürpriz olur ama ben Miami yani 4-1 diyorum.
4-1. Peki Kaan, sen neler söyleyeceksin hem Miami için? Bu arada tabii görüntülerde Miami takımının en çok özlediği adam bence Udonis Haslem. Yani çok fark yaratırdı ama ben yine de bilmiyorum, biraz erken ve iddialı ve tahmin olabilir ama Miami'nin doğudan bir çıkıcı, yani NBA finaline çıkacağını tahmin ediyorum.
Ha tabii.
Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Kaan?
Boston'u bir görmek lazım ama benim şu an sorsan ben de Miami'de.